Kuku uğruna ne güneşler batıyor değil mi gençler? Şimdi size ilginç bir örnek vereceğim. Baltacı Mehmet Paşa ve ikinci. Katarina örneğiyle bence tarihte karşılaşmamışsınızdır. Şimdi Osmanlı'nın en güçlü dönemlerine gidelim ve Osmanlı-Rus rekabeti. Baltacı Mehmet Paşa, Osmanlı'nın güvenilir paşalarından biri. Sağlam ve güçlü bir adam. Rusya seferinde ve Rusya savaşını çok harika bir şekilde kazanmak üzere. Ama daha sonra ne mi oluyor? İkinci Katarina zaten herkese karşı cinsellik kullanmasıyla ünlü bir karakter. Ve Baltacı Mehmet Paşa'yı baştan çıkartıyor. Ve Baltacı Mehmet Paşa ülke yerine ikinci. Katarina'yı seçiyor ve Rusya'yı alamıyoruz.